Merhaba. Dün bir paylaşım yaptım hatırlarsanız. Stajyerimin Yargıtay duruşmasına sokulmaması sonrasında yaşadığım olayı anlattım. Bu sizlerden çok fazlasıyla destek gördü. Yüzlerce kişi paylaştı, yüzlerce kişi beğendi. Aynı zamanda birçok sosyal paylaşım platformunda da yirmi bini aşkın görüntüleme aldı. yirmi dört saat bile dolmadan. Bu aslında avukatların ne kadar sahipsiz olduğunu ve böylesi bir durumda ne kadar yalnız olduğunu gösteren bir durumdu. Ve bunu bir şekilde birilerinin ağzından duyunca meslektaşlarım tabii bunu paylaşma isteği hissettiler. Anladığım kadarıyla bu. Şimdi buradaki görüntüleme sayılarını falan filan çok önemsediğimden değil. Ama ben uzunca bir süredir mesleki paylaşımlarda bulunuyorum ve çok sayıda meslektaşım tarafından takip edildiğimi biliyorum. Her gün bir meslektaşım tarafından aranıyorum. Yani bu paylaşımın benim barolarım tarafından görülmemesi mümkün değil. Zaten birçoğu yönetimlerde, kurullarda görev yapan birçok meslektaşım hem kanalı takip ediyor hem Instagram sayfamı takip ediyor. Dolayısıyla böylesi bir durumdan haberdar olmadıklarını söylemek imkansız. Dün yaşadığım olay o kadar abuk sabuk bir olaydı ki, o kadar trajikomik bir olaydı ki cerrahi asistanı bir doktorun ameliyata alınmaması gibi ya da bir inşaat mühendisi öğrencisinin inşaata, şantiyeye dahil edilmemesi gibi bir durum. Yani avukatın daha fazla aşağılandığı çok az durum gördüm. Dolayısıyla böylesi bir durumda mesleki birliklerimizin ön alması, bu yönde mücadele etmesi için en azından bu durumun hangi dairede yaşandığını açıp sormaları gerekiyordu. Maalesef tabii ki böyle bir telefon da almadığım gibi herhangi bir kişi de bana bu yönde bir soru iletmedi. Bu aslında hepimizin ne kadar yalnız olduğunu gösteriyor. Özellikle genç meslektaşlarım ağdalı sözlere, bilindik beylik sözlere aldanıp mesleğin başında çok fazla destek olmayın kimseye. Çünkü hepiniz korkarım yalnızsınız. Hem de çok yalnızsınız. Ama burada daha da acı veren tablo aslında hepimizin yalnız olduğu. Yani meslektaşlarımızın ister genci ister kıdemlisi hiç fark etmez. Hepimiz yalnızız. Son olarak bir haber daha vereyim. Yani benim aranmamamın sebebi herhangi bir yere aday olduğum gerekçesiyle olabilir. Herhangi bir şekilde aday olacağım endişesi de <laughs> olabilir. Korkmayın, hiçbir şekilde hiçbir yere aday da olmadığım gibi herhangi bir grubu, herhangi bir kişiyi de seçimlerde baroya yönelik destek olmayacağım. Çünkü artık hukukun bittiği yerdeyiz. Meslektaşlarımızın duruşmalara alınmadığı bir yerdeyiz. Dolayısıyla neyin başkanı olacağız? Allah hepinizi koltuklarıyla ıslah etsin diyorum.